Selamlar, Puzzle Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız bu kanalda puzzle alışverişlerini açıyoruz. Puzzle'ları yapıyoruz beraber ve inceliyoruz. Kısacası puzzle tutkunuysanız bu kanala abone olmayı unutmayın. Çok eğlenceli bir video olacak çünkü bugün Ravensburger puzzle yapacağız. Ben Amazon'dan iki tane Ravensburger puzzle aldım. İndirimden. Bir tanesi indirimdeydi, diğeri değildi. Bugün yapacağımız puzzle. Karar da veremedim ama bunu yapalım istiyorum. 1000 parçalık Then and Now Times Square Meydanı geçmiş ve gelecek puzzle'ını beraber açalım ve yapmaya başlayalım, yorumlayalım. Evet, bir Ravensburger puzzle yapacağımız için çok mutluyum. Bunu Amazon'dan 125 liraya aldım. Son bir tane kalmıştı. Hemen kaptım. Önce bir inceleyelim istiyorum. Yetkili satıcı Ador Oyuncak'mış, ithalatçı. Ravensburger puzzle çok seviyorum ama çok pahalı maalesef. 70'e 50 santimmiş. Arkası da böyle. Kutuyu da beraber inceleyelim. Renkler çok fazla ve siyah beyaz kısımlar da var. Belki beni siyah beyaz kısımlar zorlar diye düşünüyorum. Açalım. Açamıyoruz. Makas lazım. Bekleyin. Bakalım Ravensburger kalitesi. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. En son Ravensburger hayranlığım tekrardan nasıl hortladı? Puzzle şampiyonasında biliyorsunuz sponsor Ravensburger. O şampiyonadaki puzzle'ları bulamadım maalesef. Amazon'da yok. En çok zaten Amazon satıyor Ravensburger'ı. Hadi bakalım açalım. Broşürü çıkıyor. Ve puzzle poşetimiz. Poster çıkmadı. Oo, puzzle tozu. Çok fazla puzzle tozu. Elim puzzle tozu. Hadi açalım. Yumuşak parçalar ve tipik Ravensburger mavi karton. Ön yüzeyi baskısı Anatolian puzzle'ı andırıyor. Aynı zamanda Clementoni'yi oldukça sert ve yumuşak böyle. Çok canlı renkler. Bakar mısınız?
Şimdi ben her zamanki gibi standart puzzle parçalarını dökeceğim ve ayıklamaya başlayacağım. Bu sefer bir farklılık daha olacak. Bu sefer puzzle yaparken zaman tutacağım. Yani gün hesabı değil de kaç saatte bitirdiğimi de görmek için. Times Square meydanı düğümü bugün puzzle'ımızı yapmaya başlayalım. Köşeleri ayırıyorum. Renkleri çok canlı ya. Gökyüzünü ayıracağım, mavileri, sarıları belki. Renkleri buldukça ayıracağım açıkçası, ortak renkleri. Siyah beyazları ayıracağım. Aha, kronometreyi açmayı unuttuk. Başlattım.
İyiyim kızım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de oturuyorum. Fifisi uyukluyor.
Ha, saat kaç ki? Bir. 2 saat kaldı şimdi.
Ha, bir çıkarız yani.
<laughs>
Resmen belim ağrıdı. Ve dış parçalar bitti. Hepsi burada ayıkladım. Şimdi dış çerçeveyi yapacağım mukavvaya. Bunları renk renk ayırmadım çünkü gerçekten vakit kaybı. Dış parçaları kaç dakikada yapmışım? 18 dakikada yapmışım. Sadece dışları 18 dakikada bulmuşum. Çok fazla ya. Ben şampiyonaya hazırlanacağım. Nasıl hazırlanacağım? Gerçi bu 1000 parça, 500 parça olsaydı 9 dakikada dış parçaları bulmuştum sanırım. Neyse, şimdi ben bir kendime meşrubat yapacağım. Geleceğim ve dış çerçeveyi yapacağım. Ondan sonra buradan önce gökyüzüyle başlarım ya da pembelerle. Şu pembelerle başlarım. Hadi 5 dakika mola, sonra kronometreyi tekrardan çalıştıracağım. Dış çerçeve bitti. 38 dakika olmuş. Şimdi ben buradan renklerden yardırıyorum. Bakalım. Güncellemede görüşürüz. Ve son parça. Son parçamız. O da bir yandan da Instagram'a story çekeyim ki. Ve son hali. Ne kadar canlı renkler.
Şurası da renklerin canlılığına bakar mısınız? İstiklal Caddesi'ne benzettim. Böyleydi. Hadi gelin şimdi yorumlayalım. Toplamda 1,5 günde bitti. Saat olarak maalesef ben telefonda kronometreyi tutsam da onu açık unutmuşum. Bir baktım 20 <laughs> saattir kronometre çalışıyor. O yüzden kendim tek tek yaptığım saatleri topladım. Toplamda 5-5,5 saat sürdü. Acilen bir kronometre lazım bana, adam akıllı. Puzzle'ın parçaları vesaire, kesimi, dokusu gerçekten 5 üzerinden 5 veriyorum. Çünkü gerçekten Ravensburger kalitesi. Özellikle ama şöyle bir şey oldu. Mesela masanın etrafında mavi mavi tozlar. Çünkü biliyorsunuz tipik Ravensburger arkası mavi kartondan oluşuyor. Yapımı çok eğlenceli. Parça oturması da eğlenceli. Bir parça birkaç yere kesinlikle olmuyor. Bir kere oldu ama onu da anlıyorsunuz. Böyle kesimi bir tık daha kısaydı mesela. Bildiğiniz kaliteli yani. Bana kalitesi biraz Anatolian Puzzle'da anımsattı. Anatolian Puzzle da gerçekten en kaliteli Türk markalarından biri. Kısacası Ravensburger yani <laughs> anlatılmaz, alıp yapılması lazım kalitesini anlamanız için. Yani 5 üzerinden 5 veriyorum. Puzzle parça birleşim uyumu efsane, mükemmel. Ama ben şöyle düşünüyorum, belki parça oturma kısmında o tık yapıyor ya parçalar birbirine oturduğunda, o hissiyat bir tık azdı. Clementoni'de o mesela daha fazla, Truffle'da. O da parçaların yumuşak olduğu için. Parçalar sanki böyle bir süngerimsi böyle yumuşaklığa sahip. Parça birleşim uyumuna 5 üzerinden yine 5 veriyorum ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi 4 versem kaliteye ayıp olur. Eğlenceye gelirsek çok eğlenceliydi. Fakat bunun hani biraz da resim temasıyla ilgisi var. Resim biraz beni şu özellikle siyah beyazlarda zorladığı için resim eğlenceliyse puzzle da eğlenceli oluyor otomatikman. Resimde işte ortalama bir resimde. O yüzden eğlenceye 5 üzerinden 4 veriyorum. Zorluğa ne desem yalan olur. Şimdi bazı yerler o kadar kolaydı ki de parça tek bir yere oturuyor ya, kalitesinden hemen tık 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 hızlı hızlı yapılıyordu. Ama dediğim gibi şu siyah beyazlar Times Square eski zamanında buralar biraz zorladı. Bir de şu kısım çok hafif, çok hafif zorladı, öyle diyeyim size. Zorluğa da 5 üzerinden 3 veriyorum çünkü basit bir puzzle'dı. Sürede dediğim gibi 5,5 saatte, 5-5,5 saatte toplamda 1,5-2 günde bitirdim. Yani benim Ravensburger Times Square meydanı geçmiş gelecek puzzle'ına toplam vermiş olduğum puan 5 üzerinden 5'ti. 5. Şimdi 4 verirsem haksızlık olur. 5 üzerinden 4,5'tan 5 diyelim. 4,5'tan 5 puan veriyorum. Öyle siz puzzle ilgili neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Hadi o zaman şimdi en eğlenceli kısma gelelim. Bayağı bir dağıldı. Bakar mısınız? <laughs> Sonuç biraz hüsran oldu. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.